Evet arkadaşlar, neredeyse kırk bir derece dışarısı vallahi. Evet. O yüzden tropik içecek içiyorum. Ha, burada bayağı bir balık birikmiş. İlginç. Bu kadar kirin pasın arasında balıklar var. Ha, kediler o yüzden burada birikip bu balıkları avlıyorlar ama bu balıklar temiz mi bilmiyorum. Renkleri de garip garip. Kimisi de doğal renkleri diyecek, baksana. Ama o kedi bayağı sağlıklıydı. Evet arkadaşlar. N G X binaların olduğu yerdeyiz. Evet. N G X binalar henüz size tanıtılmadı. Şimdi bu dillerle ilgili şey video yapmamız lazım. Buradan araç gelmemesi çok iyi oldu. Şu an araç yok. Kısa bir süre tabi. Sokağın içinden kesin gelmez ama. Tamam mı? Biraz gölgeye doğru gidelim. Denizi yeterince gördük. Denizleri yola çıkan bir de, yol, sokakları denize çıkan bir foça var arkadaşlar. Çavuşoğlu ismi de Türkiye'de ne yaygın ya. Evet arkadaşlar, şimdi defter yanımda da bu biraz ezberci bir yöntem mi diye düşünüyorum. Bir taraftan da ha, İtalya ile ilgili projeyi başlattım. Şimdi o aklıma geldi. Ama şey başlıklı bir short yapabiliriz. Sınır tanımayan, yani daha doğrusu özgüven artıran dil ve özgüven artıran dil, zeka artıran matematik ve özgür bir yaşam. Evet, bu iyi oldu bence. Bunu yapalım. Sonra ta ki olaylar çözülene kadar iyi günler, bay.